Merhaba arkadaşlar, üç Ekim Perşembe Ankara'dayız. Ankara'da on koşuyu izleyeceğiz. Keyifli seyirler ve bol şanslar olsun. Bu arada yabancı yarış tahminlerimde e, her gün e, iki koşu olmak üzere devam ediyor. Gündüz kuşağında Güney Afrika veya İngiltere, akşam kuşağında da e, Amerika yarışlarını değerlendirmeye çalışıyorum. E, bunlar için e, özel üyelik satın almanız gerekiyor. Tekrar hatırlatmak isterim. Keyifli seyirler ve bol şanslar herkese. Birinci koşu iki yaşlı İngiliz taylarının maiden koşusu bin iki yüz metre çim pistte. sekiz tayı izleyeceğiz. üç ve beş ekürü olarak yarışa katılıyor. Ben de ekürülerden üç numaralı Don Luca ile başlayacağım. Favorim Don Luca. Rakip olarak yedi numaralı Kayıhan Bey öneriyorum. Bir kez kum pistte koştu. yüz otuz beş günde geri alınıp tekrar hazırlandı. Baktığımda ilginçtir. Jockey Uğur Temur da bu sene Ankara'da yarış kazanmadı. Çok tabela içinde yer aldı ama yarış kazanmadı. Bugün burada sürpriz yaparak kazanabilir. Son olarak da Müslüm Çelik İdaresi'ndeki sekiz numaralı Light of the Sun. Yine şans verdiğim bir diğer tay. Sıralamam üç, yedi ve sekiz birinci koşu için. İkinci koşu üç yaşlı Arap taylarının şartlı dört koşusu bin üç yüz metre çim pistte. on tayı izleyeceğiz. Burada da üç tay değerlendirmemi aldım. İlk olarak Müslüm Çelik İdaresi'ndeki altı numaralı Didem Hanım'la başlayacağım. Benim favorim oldu. Son yarışını ölçü almıyorum. Ee, Grup üç koşuda koştu. Derecesiz kaldı. <clears throat> Bu pist ve mesafede bir yirmi altı yetmiş sekiz yaparak kazanmıştı. bin iki yüzü bir on sekiz, bin dört yüzü bir otuz üçlerin içinde koşabilen bir safkan. Bu rakiplerinin yanında favorim, rakiplerimden de bir tık önde tuttuğumu söyleyebilirim. Rakipleri çok formda olan yedi numaralı My Life Pleasure son iki yarışını kazandı. Özellikle son yarış derecesi de çok iyi. Ercan Çankaya ile altının ilk rakibi. Son olarak da bir numaralı Derhan diyeceğim. İlk yarışını kazanarak yarış hayatına başladı. Ve çok da aslında aksiyon yapamadı. Çok kısa bir aksiyon yapmasına rağmen yarışı kazanmayı bildi. Turbo temsilcisi bugün de Ayhan Kurşun'la şanslı olacaktır. İkinci koşudaki sıralamamda altı, yedi ve bir. Üçüncü koşuda dört yaşlı Arap atları bin dört yüz metre kum pistte koşacak. Şartlı dört koşuda sekiz atı izleyeceğiz. Tek olarak önereceğim e, at da Ayhan Kurşun idaresindeki bir numaralı Sehhar olacak. Muhtemelen de Favori çıkacaktır. Rakiplerinden biraz farklı olarak e, görüyorum. Hani derece olarak çok farklı değil. iki numaranın olsun, dört numaranın dereceleri yakın biri ama bugün için şartlı dördün de sınırında, yani bugün beşinci olsa bile bu sene en azından şartlı dört koşamayacak. altmış bir kiloda olsa bu rakiplerle baş edeceğini düşünüyorum. bir numaralı Sehhar için tek diyorum. Dördüncü koşu yedili plasının de ilk ayağında iki yaşlı İngiliz tayları ilk birinciliği için sahaya çıkacak. Bin iki yüz metre çim pistte sekiz tayı izleyeceğiz. yedi numarada ilk kez sahaya çıkacak. E, hepsinin ayaklarının düz basmasını temenni ediyorum. Burada iki tayın arasında geçeceğini düşünüyorum yarışın. E, bunların ilki Gökhan Kocakaya idaresindeki iki numaralı Kalküta benim favorim oldu. Hani derece olarak baktığımda e, bir numaradan daha kötü derecesi var iki numaranın. bin üç yüzü bir on dokuz doksan üç yapmıştı. bir numara bir on sekiz kırk dokuz yapmıştı ama Kalküta biraz şanssızlıklar yaşadı. Daha iyi bir derece çıkarabilirdi. Bugün benim favorim iki. Rakip olarak da bir numaralı Berhudar diyeceğim. Hayatın ilk yarışında parlak bir ikincilik yaptı. Burada dört numarayla birlikte koştu. dört numarayı tabii gerçek gücünü tam göremedik. Yarışa adapte olamadı. Bıraktı diyebiliriz. Sonuncu oldu beşinci olurken. Bir numaranın da hani biraz fazlalıkları var gibime geldi. Yani eşkal olarak güzel ama biraz fazlalığı vardı geldi bana. Dediğim gibi bir on sekiz kırk dokuz yaptı. iki numara bir on dokuz doksan üç yapmasına karşın. Yine de ben ikinci tercihimde öneriyorum. Dördüncü koşudaki sıralamam iki ve bir. Ankara'da ikinci altılı ganyan beşinci koşuyla saat on beş otuzda start verecek. üç yaşlı Arap taylarının handikap on beş koşusu bin üç yüz metre kum pistte sekiz tay yarışa kayıtlı. Zor bir koşu, hepsinin geliri var demek abartılı olmaz. Sıra numarasına göre söyleyeceğim. bir numaralı Erişenberk Ahmet Çelik'le e, şanslı olacaktır. iki numaralı Akmeriç Aprantisi İsmail Yıldırım'la. altı numaralı Kader Gücü Mehmet Salih Çelik'le. Ekürü'nün e, atları da bu ara çok formda. Selim Yıldız'ın baktığımızda e, koştuğu son dört koşuyu kazandı. E, Dinamitle iki kez Kader Gücü ve Queen Elisa. Son dört yarışını kazandı e, Ekürü maşallah diyelim. E, sonra yedi numaralı Siyah Pençe istikrarsız bir performans sergileyen sekiz numaralı Taç Yiğit'ten de bir sürpriz bekliyorum. bir iki altı yedi sekiz eşit şanslı olarak gördüğüm taylar beşinci koşuda.
Altıncı koşuyla birinci altılı ganyan sona eriyor. üç ve yukarı yaşlı İngiliz atlarına mahsus handikap on yedi koşu iki bin metre kum pistte koşulacak ve dişilere ait koşu on bir safkanı izleyeceğiz. üç atla geçmeye çalışacağım. İlki Salih Çelik idaresindeki bir numaralı May Saray Yerlim. Binici de ayırt etmiyor, pistte ayırt etmiyor, iyi koşuyor her pistte, her jokeyle. Bugün içinde aprantisiyle iyi koşacağını düşünüyorum. bir. Sonra Akın Sözen idaresindeki beş numaralı Perfect Iron şu ana kadar e, şahane bir performans sergiledi. dokuzda dört yaptı. Son olarak da sürprize de elli kiloyla Mücahit Bayır idaresindeki on numaralı Kelpi'yi öneriyorum. altıncı koşudaki sıralamam bir, beş ve on. yedinci koşu üç yaşlı İngiliz taylarına mahsus handikap on yedi koşu dokuz tayı izleyeceğiz. Sürprize açık koşulardan biri beş tay değerlendirmemi aldım. bir numaralı İsmet'im Gökhan Kocakaya ile önceliğim. iki numaralı Kral Dayı Fesih Çetinbaş'la, üç numaralı Narsil Ayhan Kurşun'da tabi bu sene ikide iki yaptı ama bugün içinde kazanır mı diye düşündüğümde biraz zor diye geliyor bana. yedi numaralı Kramer Wolf ilk kez kum pistte koşacak. Sentetikte koşmuş olsa da tabii kum pist daha farklı. Sürprize öneriyorum. dokuz numaralı Anadolu Express yine sürpriz yapabilecek diğer bir tay elli bir buçuk kiloyla. bir, iki, üç, yedi ve dokuz burada şanslı gördüğüm taylar oldu. sekizinci koşuda üç yaşlı İngiliz tayları bin dokuz yüz metre çim pistte koşacak. Kısa vade yedi koşu ve e, dişilere ait bir koşu. üç ve yedi ekürü olarak yarışa katılıyor ve ben de e, tahminime ekürülerle başlayacağım. üç numaralı Ohrid İncisi aprantisi Fesih Çetinbaş'ta benim favorim oldu. Koştu, çok daha zorlu rakiplerle koştu. Bu grupta kazanıp moral bulacağını düşünüyorum üç numara. Rakip olarak da Ahmet Çelik idaresindeki iki numaralı Nor Princess diyeceğim. Hani koşularına baktığımda rakiplerine göre e, daha kötü. Hani derece olarak baktığımda mesela beş numara sürekli bir elli altının içinde koştu son e, bin dokuz yüz metre koşularını ama iki numara öyle olmasa da bugün için iyi bir performans ortaya koyacak ki e, Aygır'da Kopenhag'da artık e, aygırlık yapmıyor yanlış hatırlamıyorsam. dört beş temsilcisinden biri iki numaralı Nor Princess. Bugün burada sürprizi yapabilir Ahmet Çelik de olsa üstünde. Dolayısıyla sekizinci koşuda şans verdiğim e, atlarda üç ve iki oldu.
dokuzuncu koşu iki yaşlı İngiliz taylarının, dişi tayların şartlı üç koşusu bin altı yüz metre çim pistte çıkacak taylar. beş tay izleyeceğiz. Ee, güzel de bir yarış olacağını düşünüyorum. Ee, çok başarılı e, yarış hayatına başlayan taylar var. bir, iki, üç, dört olsun. Ee, beş henüz yarış kazanamadı. Tabi bugün için de bomba yapabilir. Ee, at yarışı bu. Ben burada iki tay arasında kaldım. Ee, aslında çok da sevmem hani favori ve plaseyi önermek ama e, içinden çıkamadım. Gerçi birbirine yakın, yani e, ben bir ve dört arasında kaldım ama üç numara da keza çok iyi yarış hayatına başladı. bir numaraya baktığımızda bin üç yüzü bir on dokuz, e, bir on sekiz on altı yaparak kazandı bir numaralı e, Bon Nam ki çok da e, gösterişli kazandı. Yani son iki yüzlerde özellikle e, adeta iki üç vites bir anda arttırdı. E, Victory Pizza'nın e, iyi temsilcilerinden biri. Çok da zaten başarılı bir ekürü, Armağan Araz ekürüsü. Yarışını çok beğendim. Keza dört numaralı My Blue Heaven, o da yine bin üç yüz koştu Ankara'da. E, derece olarak e, bayağı farklı bir numaradan bir on dokuz altmış dokuz yaparak kazandı ama hiç elini kıpırdatmadan kazandı. Rahat kazandı. E, sanki e, Invisible Sun gibi koştu, yani bana onu hatırlattı hem eşkal olarak, koşu olarak. E, yani derece olarak yaklaşık bir buçuk saniye kötü olsa da bir numaradan handikapörlere baktığımda da dördü kırk yedi, bire kırk beş handikap verdiler. E, bugün göreceğiz handikapörler e, hangisinde haklı çıkacak. Hani bir ve dördü olarak en azından değerlendiriyorum. üç numarada bir on dokuz on bir ile kazandı ilk yarışını. Ben daha çok bir ve dört arasındayım. Ee, sıralamam dört ve bir olacak benim. dokuzuncu koşuda dört ve bir diyorum. onuncu ve son koşu on sekizde başlıyor. dört ve yukarı yaşlı Arap atlarının e, kısa vade handikap yirmi iki koşusu bin dokuz yüz metre çim pistte on at birincilik mücadelesi verecek. Burada da iki atla geçmeye çalışacağım. Muhtemelen sürpriz çıkar diye düşünüyorum. Özellikle dokuz numaralı Altın Eken. Start e, sorunu var. Startta kalıyor sık sık. Ama Ercan Çankaya ile baktığımda da hiç tabeladan düşmedi. Bir birinciliği var. iki üç dört e, yaptı. Bugün içinde iyi bir start alıp yarışı kazanacağını düşünüyorum. dokuz numara favorim oldu. Yanına yazdığım rakip de üç numaralı Bahadır olacak. bir numaraya da bir maşallah demeden geçemeyeceğim. Bugün yüz ikinci yarışına çıkacak. Hala formda, hala iyi koşuyor. dokuz yaşında geldi. yüz yarış maşallah diyelim. E, şablonuma yazmayacağım. onuncu koşudaki şanslı gördüğüm atlarda dokuz ve üç oldu arkadaşlar.
Değerlendirmelerim de bitmiş oldu. Bir sonraki kaydımda görüşmek üzere diyorum ve şablonda sizi baş başa bırakıyorum. Şansınız açık olsun.